Merhaba sevgili yükselen yengeçler, tutulma dönemine girdik ve ben size şimdi güneş tutulmasını ve ay tutulmasını anlatacağım. Aynı zamanda 12 Nisan'da meydana gelen Jüpiter-Neptün kavuşumu ve sizin için çok önemsediğim 29 Mayıs'taki Mars-Jüpiter kavuşumundan da bahsedeceğim. Alamadım bir türlü güneşi. <laughs> Evet, şimdi 30 Nisan'da bir güneş tutulmamız var. Boğa burcunda sizin 11. evinizde bir güneş tutulması meydana geliyor. Şimdi 11. evdeki güneş tutulması. Şimdi öncelikle sizi Kasım ayına davet ediyorum. Geçtiğimiz Kasım ayına. Geçtiğimiz Kasım ayında arkadaşlıklarla alakalı, ait olduğunuz çevrelerle alakalı ya da bir hayaliniz, bir hedefinizle alakalı bir tamamlanma olmuş olması gerekiyor. Yani bu sadece içsel anlamda tamam ben artık bu hayalimi yani artık bunu bu yoldan devam etmeyeceğim de şöyle bir hedef koyacağım tarzı bir tamamlanma olabilir. Bir arkadaşınızla veya bir arkadaş grubuyla bir şeyi sona erdirmiş olabilirsiniz. Birlikteliği sona erdirmiş olabilirsiniz. Bir dostunuzla yollarınızı ayırmış olabilirsiniz veya dediğim gibi bir ait olduğunuz bir gruptan çıkmış olabilirsiniz. Bu kafaca da olabilir. Yani bazı insanların gerçek yüzünü görüp tamam bu insanların artık bana faydası dokunmayacak demiş olabilirsiniz Kasım ayında. Şimdi 30 Nisan'daki güneş tutulması sizi bu alanda yeniliğe davet ediyor. Artık yeni bir şeyler var. Yani artık yeni bir arkadaş grubu, yeni insanlar, size fayda sağlayacak yeni çevreler, yeni etkinlikler, hobi, yani böyle idealleriniz, hedefleriniz, hayalleriniz sizi kendinizi gerçekleştirmenizi sağlayacak olan konularda size katkısı olacak yeni insanlar hayatınıza giriyor. Tabii öncelikle kendiniz de yeni hayaller ve hedefler belirleyebilirsiniz. 30 Nisan ve takip eden birkaç ay boyunca kendinize yeni hedefler bulup buna göre yeni ortamlara girebilirsiniz. Yani kendinize yeni bir yol çizip artık bu yolda yeni insanlarla karşılaşabilirsiniz veya yeni insanlar hayatınıza girip size yeni bir yol çizmenizde yardımcı olabilirler. Kiminle tanıştığınıza çok dikkat edin. Gerçekten önemli insanlarla tanışacaksınız ve tutulmalar birkaç ay boyunca etkilidir. Yani 6 ay boyunca çok etkili olacak. 11. ev güzel bir alandır. Size yeni umutlar, ben yeniden doğdum ve artık yeni hayaller kuran bir insanım dedirten bir alanda güneş tutulmanız olacak. Bu gerçekten sizler için <laughs> hevesle beklediğim bir şey benim de. Dediğim gibi bu bazı eski sevgililerden dönüş de olabilir. Yani bu alan aynı zamanda eski sevgilileri sizin kalbinizi kırmış veya işte sizi yarı yolda bırakmış insanların da temsil eder. Ama bu hani kavga dövüş ayrıldığınız değil de hani nispeten daha bir selamı esirgemeyecek gibi eski dost olarak kalabilmiş gibi insanlardır ama içinizde dert olmuştur, işte hak etmedim vesaire gibi. Bu insanlardan da size dönüşler olabilir fakat inanın bana sadece yeni alan açmak için gelip size hakkınızı teslim edebilirler. Siz yeni yolda yürüyün, yeni insanlara odaklanın. Gerçekten bu güneş tutulması size yeni insanlar vaat ediyor sevgili yükselen yengeç.
Ve ay tutulmasına gelelim. Ayımızı alalım. Ay tostiğimizi böyle aldık. Büyük büyük almayalım. Küçük küçük <laughs> alalım. Şimdi ay 16 Mayıs'ta bir ay tutulmamız olacak Akrep Burcu'nda, sizin 5. evinizde. Şimdi 5. ev hayatın keyifli alanlarını yansıtan bir evdir. 16 Mayıs'ta hayatınızın keyifli alanlarıyla ilgili bir şeyi sonlandırmayacaksınız tabii ki. <laughs> Ay tutulmaları bir sonlanma veya bir form değiştirmedir. Şu olabilir, yani 5. ev aynı zamanda egomuzdur. Ruhumuzu besleyen şeyler, keyif aldığımız şeyler, aşk, flört ilişkileri, çocuklar. Ya bu alanlarda bir şey artık egomuzu kıran bir şey sona erebilir. Ya da artık mesela hayatımızda böyle bir şey yapmaktan keyif alıyorduk diyelim ki. Bir şeyler ruhumuzu besliyordu, egomuzu besliyordu bazı insanlar. Artık beslemediklerini fark edebiliriz. Bu insanların ve bu yaptığımız davranışların, hobilerin, işte mesela diyelim ki tatile çıkmaktan hoşlanıyordunuz ama artık bundan çok fazla beslenmediğinizi fark edebilirsiniz ve kendinizi biraz daha kitap okumaya, araştırmaya, başka şeyler. Bu tamamen bir örnek tabii ki. Yani artık hayattan keyif aldığınız, haz aldığınız konularla alakalı bir şey tamamlanıyor ve siz artık yeni bir forma eriyorsunuz. Yani güneş tutulmasında yeni hayaller, yeni idealler, size bir şeyler katacak yeni insanlar gelecek dedik ya. Bunlarla beraber bazı zevk aldıklarınız, hayattan aldığınız keyifler değişiyor. Yani yeni insanlar, yeni ortamlar ve yeni keyifler, yeni zevkler diyebiliriz. Yani ay tutulmasında artık egonuzu kıran, işte bir şeyleri kişiselleştiriyor olabilirsiniz. Bunu artık geride bırakıyorsunuz. Çünkü size destek olan insanlar geliyor. Veya bir flört ilişkisi vardı diyelim. Uzun zamandır belirsizlik de gidiyordu, adı konmuyordu. Artık bu flört ilişkisinin adı koyulabilir. Birbirinizden keyif aldığınız, yani birbirinizin hayatınızda olmaktan keyif aldığınızı kabul ettiğiniz bir ay tutulması olabilir bu. Yani ay tutulmaları artık bir şeyleri geride bırakıp yeni bir forma kavuşmak. Yani bir defteri kapatıp yeni bir defter açmaktır. Bu aynı konuda da olabilir. Dediğim gibi bir ilişkinin form kazanması da olabilir. Aynı zamanda hayattan aldığınız, sizi besleyen şeylerin değişmesi de olabilir. Niye? Çünkü güneş tutulmasında hayatınıza yeni insanlar, yeni hedefler giriyor ve ay tutulmasında da artık eski hedeflerinizi, eski beslendiklerinizi bırakıyorsunuz. Aynı zamanda 5. ev sahnedir. Bir sahneyi bırakıyorsunuz. Böyle söyleyebilirim. Çünkü niye artık güneş tutulması size yeni sahneler vaat ediyor. Artık sahneye kalabalık çıkmayı vaat ediyor. Siz tek başınıza oynadığınız bu hayat oyununu, yalnızlıkla oynadığınız bu hayat oyununu, bu sahneyi artık bırakıyorsunuz bu ay tutulmasında. Sizler için gerçekten hevesleniyorum. Çünkü ay tutulması sizin güneşinize ve yükseleninize de üçgen açı yapıyor. Güzel olacak. <laughs> Yani güzel olacak.
Gerçekten yeni flört ilişkileri, mesela ne zamandır duygularından emin olmadığınız bir insanın size açılması da olabilir. Aşk itirafları, hayranlık itirafları gelebilir. Ne zaman ki işte siz güneş tutulmasında kendinizi yeniye açtınız, 11. evde olan güneş tutulmasıyla yeni insanlara açtınız ve size yeni hayranlıklar, yeni teklifler, yeni iltifatlar gelebilir. Çünkü 5. ev aynı zamanda şımarttığımız ve şımartıldığımız bir alandır. Artık şımarmaya hak ettiğinize karar verebilirsiniz sevgili yükselen yengeç. Şimdi gitmeden önce iki tane daha etkiden bahsetmek istiyorum. 12 Nisan'da bir Jüpiter-Neptün kavuşumu oldu. Sizin 9. evinizde, yani 12 Nisan'da meydana gelen bu Jüpiter-Neptün kavuşumu size böyle yüksek yüksek farkındalıklar getirmiş olabilir ve akademiyle alakalı yüksek lisans, doktora ya da belki de eğitimler, başka eğitimler ya da yurt dışı yeni yerler gezmek, yeni diyarlar gezmek gibi konularda 9. evinizde bir Jüpiter-Neptün kavuştu. Öncelikle yani bu konuyla alakalı bir hayal kırıklığı gibi görünen fakat ondan sonra daha iyi forma giren bir şey de olmuş olabilir. Yogaya başlamak, ruhunuzu besleyen, işte görünenin ardındakini görmek için gereken şartlar 12 Nisan civarında, yani bugünlerde etkili tabii ki. Size vuku bulmuş olabilir. Yani dediğim gibi 9. evde olacak bu Jüpiter-Neptün kavuşumu. Ya eğer aklınızda yoksa yurt dışı vizeye başvurmak, bunları yapın ya da başka kültürleri araştırmak ya da yüksek lisansa başvurmak, doktora, makale yazmak, bunlara lütfen bakın. Çünkü Jüpiter, Neptün sizi inanılmaz destekliyor bu alanlarda. Nisan ayında farkındalığınızı arttırmak ve hayata yeni pencerelerden bakmak için çok desteklendiğiniz uzun dönem bir açı. Sonra Mars-Jüpiter kavuşumu var 29 Mayıs'ta. Bu da sizin 10. evinizde, yani kariyer evinizde olacak. Koç burcunun 3. derecesinde olacak. Kariyer alanınızda Mars-Jüpiter kavuşumu 29 Mayıs'ta. Bu 2023'te kovalayacağınız büyük büyük işlerin bir fragmanı gibi, ön fragmanı gibi olacak. Yani 29 Mayıs civarında kariyerle alakalı bir teklif, bir erkekten fayda görebilirsiniz veya siz harekete geçebilirsiniz. Bir şey başlatabilirsiniz veya bir şey başlatmayı planlayabilirsiniz 29 Mayıs'taki bu Mars-Jüpiter kavuşumunda. 2023'te kovalayacağınız hedef bu olacaktır diyorum ve sizler için gerçekten çok heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Oylarınızı ve yorumlarınızı lütfen ihmal etmeyin. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sevgiler sevgili yükselen yengeç.